Gününde herkes kazandığının karşılığını tastamam görecektir. Evet. Necm suresinin 39. ayeti kerimesine geldik. Bilsin ki insan için kendi çalışmasından başka hiçbir şey yoktur. Yani insan diyor bilsin kendi çalışmasından başka hiçbir şey yoktur. Yani Allahu Teala'ya ne ibadet ettiysen benim huzurumda senin karşına o çıkacak diyor. Bir başkası senin için ne yaptıysa o diyor seni ilgilendirmez. Senin yaptıkların beni ilgilendirir diyor Allahu Teala. Ha, ondan sevap gelmez mi? Sevap gelir ama nasıl sevap gelir? Etkilemez. O şunu şöyle misal verelim. Mesela memuriyette 4. derece var, 5. derece var, 6. derece var, 10. derece var. Derecede kalıyorsun ama belliden 10 derecenin üstü altına düşemeyeceksin mesela. 9. dereceyi bulamayacaksın. Ha, o zaman o 10 derece içerisinde yatay ilerleme yapıyorsun. Derecen aynı. Yatay ilerleme. İşte bu da senin yapmış olduğun Allah-u Teala'nın karşısında seni ilgilendirir. Oradan gelenler de o yatay olarak ona sevap olarak eklenir. Bu kadar yani. Bilsin ki insan için kendi çalışmalarından başka hiçbir şey yoktur. Her insan kendi iradeyi cüziyesinde serbesttir. Kendi hür iradesiyle vermiş olduğu kararlar ve yapmış olduğu icraatlarla hesaba çekileceklerdir. Öyleyse insan ahiret için ne kazandı, ne götürdüyse onun sermayesi odur. O hesap gününde benim günah yükü olan sermayemi ne bir başkasına verebilirim ne de bir başkası benden bu günah yükünü kaldırabilir. Bu durumda insanın kendi çalışmasından başka kendisine bir şey de verilecek değildir. Yani günahkarlara Allah-u Teala kazandıkları günahları arttırıp da zatından bunlara fazla bir ceza verecek de değildir. Ancak muttakiler ve Allah'a iman edenler müstesnadırlar. Allah bunlara varis olarak cennetleri verecek, bir de fazlından ikramda bulunacaktır.